Evet arkadaşlar, bugün Bed Wars gibi bir şey oynayacağız. Just o yüzden böyle şey, bakır ve demirler var. Bir de altınlar var böyle. Şöyle yerler var. Bu benim takımım. Öyle bekleyeceğiz arkadaşlar. Blok alacağız yine. Karşının yerini istila edeceğiz. Nerede şey takas ettiğimiz köylü? Hı, bulduk. Hemencik buradan camlarımızı alalım. Bir tane daha cam alalım. Tamamdır. 32 cam gayet de yeter. Hemencik şu adaya gideceğim arkadaşlar. O adada demirler var. Demir ya da altında, tam hatırlamıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Hayır arkadaşlarım, kardeşimle falan videolar çekeceğim. Çam arkadaşlar, elimizdeki ki camlarda şey bu kadar çok bitti. Hemencik geri dönelim. Yeniden alalım. Şöyle hemencik bakırlar. Şurada da bakır var. Hemencik şuradan yine takas yapalım. Hemencik yaptık. Şuradan 48 tane cam yeter. Adamlar yapıyor köprüyü. Onlar yünden yapıyor. Ben şey camdan yapmayı tercih ediyorum. Daha az maliyetli oluyor diye. Burada böyle bir alan. Tam karşıya doğru ben yol yapayım o zaman. Şöyle hızlı hızlı yol yapmayı deneyeyim mi? Ama düşersem bütün eşyalarım gidiyor kılıcım dışında. Tahta kılıcım.
Niye?
Çünkü savaşmamız için Öykücüğüm.
Ha tamam.
Abone olup like atmayı unutmayın yeniden. Yani neredeyse arkadaşlar yetiştik.
Demiştim.
İşte şu camları da harcayıp yap geri dönelim arkadaşlar. Düştük. Yani ölmüşüz. Neyse, zaten camımız kalmamıştı neredeyse. Hemencik alalım yeniden cam. Şuradan doğru hızlı hızlı alalım. Tamamdır. Hemencik biz turuncu takımız. Hemencik şuraya da yol yapalım.
Hemen. Tamamdır. Buradaki demirleri alalım. Arkadaşlar bakır şeyini güçlendireceğiz bu şekilde. Şu iron yazanlar şey demir, haberiniz olsun. Gold da altın, İngilizce'de böyle geçiyor. Hemencik güçlendirelim bakırı. Bakır şurada. Hemen. Hemen güçlendir. Bir daha güçlendir. Arkadaşlar bunu üçün, bu da Roma rakamıyla yazılmış. 3 3 veriyor. Şurayı da birinci level. Hemencik yükselt. Bir tane daha yükseltebiliyor. Tamamdır, bu da üçüncü level. Bayağı iyi arkadaşlar. 64 ve 14 tane şeyim birikmiş. Bakın hemencik bunları koyalım arkadaşlar. Hemencik gideyim. Şu karşı adaya da galiba yolumuz var. Hemencik gidelim. Orası bir de biraz daha karanlık gibi. Bir neyse.
Mavi takım gitmiş bile. Değil mi?
Zaten iki takım var Öykü.
Ha tamam.
Onların bezini sızmamız mavi, maviler.
Tamam. Tamam.
Maviler Öykü bizi öldürürse Evet
Onlar yeniyor. Siz öldürürseniz siz yeniyorsunuz değil mi?
taş kılıç almış.
O nasıl taş kılıç aldı ya?
Ah aldırdı. Öykü demirle alabiliyorsun.
Hayır tamam anladım tamam. Teşekkürler.
Öykü istersen sana da yapabiliriz bunu.
Ne? Gerek yok.
Tamam. Yani istersen. Arkadaşlar galiba yetmeyecek canlar. Şurada
Gidip yeni cam al.
alacağım. Günlerimi de harcarım. Günleri arkadaşlar bu arada da şey Mete yapma.
Harca olur. Ve bitti.
Ama günlere merdiven koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben koyamıyorsunuz sanıyordum eskiden. Eskiden de. Ama artık öğrendim.
İlk başladığında mı? Tamam.
Arkadaşlar burada videomuz bitsin. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi